Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte İmam Müslim'in rivayet ettiği hadiste yenzilu Rabbuna kulle leyle ile semai dünya. Rabbimiz her gece dünya semasına iner. Her gece. Hine yebqa thuluthul leylil ahir. Gecenin son üçte biri kalınca. Feyekulu der ki men yed'uni, kim bana dua edecek? Feestecibu lehu, ben ona icabet edeyim. Ve men yes'eluni fe'u'tiyehu, kim benden isteyecek ben ona vereyim. Men yestagfiruni feaghfira lehu, ben onun günahlarını bağışlayayım. Kim benden istiğfar talep edecek ki ben onu bağışlayayım diyor. Ey Allah'ın kulları, içimizde Allah'tan isteği olan kimse yok mu? Allah ona isteğini versin. İstiğfara ihtiyaç duyan kimse yok mu? Allah onu bağışlasın. Özellikle Allah Subhanahu Teala dünya semasına inmeyle beraber Zilhicce'nin de içine Zilhicce'nin faziletiyle beraber duanın kabul görmesi, duanın icabet edilmesi derecesi biraz daha yükselir. Onun için kardeşlerim bugünlerde Yüce Allah'a yalvaralım. Bugünlerde Yüce Allah'tan bolca istiğfar talebinde bulunalım. Ona dua edelim İslam ümmeti için ve kendimiz için. Allah Subhanahu Teala bizleri bağışlasın ve bizleri affeylesin inşallah.